Ki geçiş süreci ve milli maç arası özellikle son 4 maçta ortaya koyduğumuz performans lig adına bize hedef oluşturma adına önümüzdeki haftaları getirdi. Başakşehir maçı da açıkçası kendi yolumuzu çizmede ligin sonundaki hedeflerimize dayalı en önemli maç diyebiliriz. Çünkü son 3 maçta gösterdiğimiz performans, 10 kişiyle yaptığımız 2 mücadelede aldığımız puanlar, son Kayserispor maçındaki farklı galibiyet bu maçı biraz daha önemli hale getirdi. Ve bizim adımıza da açıkçası kendi performansımızla ilgili yukarıya taşıyabileceğimiz önemli bir adım. Ama güçlü bir takıma karşı, neler yapabildiğini bildiğimiz bir takıma karşı bizim de ortaya koyacaklarımız inşallah bundan önceki son 3-4 maçlık performansımızın da üzerinde olur. Çünkü bunu yapabilirsek kazanabileceğimizi biliyoruz. İyi hazırlandık. Zaten yapımız, karakterimiz, oyun kültürümüz gelişmekteydi. Oyun anlamındaki karakterimizi söylüyorum. Mücadele gücümüz, o bütünlüğümüz, seyirciyle olan o coşku ve hissiyatımız çok iyi seviyedeydi. Bunu da yine ileriye taşıyacak şekilde de bu maçta başlayarak tekrar milli maç arasından sonra lige iyi bir giriş yapmak istiyoruz. Gol atamadığımız süreçte açıkçası çok artı yönlerimiz vardı. Bunlar tabii maçları kazanamadığınızda, golü bulamadığınızda görünmeyebiliyor. Bu artı yönlerimizi çok geliştirirken hem gol yememe oranı hem de gol pozisyonlarına girme oranını gol çevirebilme yüzdesini arttırmak zorunda. Gole çevirebilme yüzdesini. Biz bu konuda bir kere hızlı bir geçiş yaptık. Hep belirttim. Kayserispor maçı sonrası da belirtmiştim. Biz bu süreçlerden, bu sancılı ya da skorların kötü olduğu dönemlerden iyi çıkabilen bir takımız. Göztepe bunu artık büyük camiasıya taraftarı ile bütünleştiğinde o tüm krizleri, kriz demeyelim aslında, sancılı ve ortaya koyamadığı performansını çıkarabilme yeteneğine sahip oldu. Biz o süreci geçen sezon yaşamıştık sezon sonuna doğru. Bu sezon da yaşıyoruz. Umarız ki bir daha gol atamadığımız bir maç yaşamayız. Ama becerimiz, oyun zenginliğimiz, ortaya koyduğumuz oyun anlayışımız, ikinci, üçüncü bölgede takımımızın toplu oynama oranları hep iyi seviyede. Bunları daha da ileri taşımak istiyoruz. Tabii ki gol atamama, o stres, oyuncular üzerindeki baskı, bunları yenebilme kabiliyetine de sahip olmak önemlidir. Biz o kabiliyette bir takımız ve de bunu sürdürmeye devam edeceğiz. İçinde tüm hafta maç olmasa dahi olmadığı, maç oynanmadığı günler yaşanabilecek. Stadın üstünde tribünde yürüyüş alanlarının olduğu, Belli aktivitelerin, müzenin ve birçok taraftarın içinde yaşayabileceği güzel alanların olduğu bir merkez. Şimdi onun ötesinde tabii ikinci yarıya yetişecek olan bir tarafı var. Maç oynanabilecek süreç. Yani ikinci yarı biz inşallah hazır olacak o stadyum. Seyircilerimizin diğer statlarda olduğu gibi taraftarımızla bütünleşeceğimiz bir stadyum olacak. Ama diğer yaşam alanları da yavaş yavaş gelecek sezon itibariyle de tam anlamıyla faaliyete geçecek. O zaman o kompleksten tam anlamıyla faydalanacağız. Ama inşallah taraftarımızla buluştuğumuz o sağlıklı yaşam merkezi ve stadyumumuzda çok iyi şeyler. Ümit ediyorum ki daha büyük hedefleri de birlikte kutlayacağız, gerçekleştireceğiz.
Başakşehir.
Milli takımımızı gönülden tebrik ediyorum. Özellikle duruşlarını, moral oluşlarını bu yaşadığımız süreçte, teröre karşı verdiğimiz bu mücadelede, şairin dediği gibi bu vatan, bu toprak sıra dağlar gibi duranlarındır. Mehmetçiğimiz sınırımızın ötesinde bu terör örgütlerine karşı yaptığı bu mücadelenin ve de askerlerimizin göstermiş olduğu kahramanlığın moral olarak yanında olmak bizim tabii ki elimizden keşke onların geride bıraktıklarını, ailelerine, kendilerine her türlü desteği yapabilsek ama terör insanlığın en kötü yanı. Bebeklerimiz ölüyor. Sadece bizim değil, bütün dünyada terörün yaşattığı büyük kayıplar oluyor. Ve de insanlığın en kara lekesi diyebilirim. Biz buna karşı dururken ve böyle bir mücadele gerçekleştirirken başka şeylerle uğraşmak açıkçası içimizi acıtıyor. Ama bizim bu birbirimize bağımız, devletimizin bu gücü, milli birliğimizin, beraberliğimiz ve Türk milleti olduğu sürece de bu sıra dağlar gibi duran Mehmetçiğimizin bir çakıl taşını dahi hiçbir zaman ve terör örgütlerine geçit vermeyeceğini biliyoruz. Daima da dualarımızda, kalbimizde yanlarındayız. Milli takımımızın da selamı onlara bir moral oldu. Galibiyetleri moral oldu. Umarım Avrupa Şampiyonası'na da katılacağımıza sonsuz inancım var. Kalbimle, yürekten destekliyorum. Çünkü yani onlar olduğu sürece bu ülkede bu güneş hiçbir zaman batmayacaktır ve bizim daima bu vatanda olduğumuz sürece de bu vatana sahip her birimizin bence bu vatan uğruna tüm kanımızla mücadele edeceğimizi biliyorum.